Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz gözlüğün şu kenarlarını temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Odaklamadı, odaklamadı, odaklamadı. Heh, şuralar arkadaşlar. Bu gözlüğün normalde şöyle çerçeveleri vardı. Gördüğünüz gibi metal malzemeden. Metal mi demir mi artık neyse. Oksitlendi arkadaşlar ve yeşil bir hal aldı. Bu videomuzda onu temizleyeceğiz. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçiyoruz. Videomuzun başında da söylediğim gibi bu gözlüğümüzün kenarları şöyle oksitlendi. Terden dolayı ve şöyle yemyeşil bir hal aldı. Şöyle yakın çekim göstereyim netlerse. Heh, şöyle iyi. Bunları beyazlatmak için arkadaşlar şöyle bir yol yapacağız. Elimizde makyaj temizleme mendili ve diş macunu var. Bakalım bunlarla ne kadar etkili temizlik yapabileceğiz. Şöyle biraz buraya sıkıyorum. Şöyle birazcık sıktım. Şöyle şuraya yapıştırdım ve araya oksitlenmiş yeri alıp siliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu vaziyette. Şimdi şu mendilin bir de şu uç kısımlarını kullanalım. Şu kısımlarını kullanacağım arkadaşlar. Tekrardan şöyle önlü arkalı sürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çıkan kir bu şekilde olmadı. Devam edelim. Şunu şuraya koyayım. Yeni mendili aldım arkadaşlar. Bu tekli mi çiftli mi? Tekliymiş. Şimdi yeniden diş macunu sıkacağız. Şöyle siliyorum, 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 siliyorum. Siliyorum, siliyorum, siliyorum. Yeniden bir kararma oldu. Evet, sildik, sildik, sildik. Ve şu an biraz fark ettim arkadaşlar. Hatta şöyle kıyas yapalım mı sizlerle? Şurası yoğun yeşilliğin olduğu yer. Şu kısımda şöyle gördüğünüz gibi hala macun izleri var. Bu kısımda diş macunu yardımıyla sildiğim yer arkadaşlar. Evet, şöyle yani bir şurayı göstereyim. Bir de burayı. Evet, bence güzel oldu. Eskisine göre. Şöyle biraz daha macun yardımı alacağım. Şunu da çıkardım kenara. Çıkan kiri de görmeniz açısından şöyle koyuyorum mendilleri arkadaşlar. Ve diğer mendilimizi de aldım. Bunu da sıkıyorum. Yeniden bu bölgeye uygulayacağım. Uyguluyorum.
Evet, hala da gördüğünüz gibi aynı düzeyde kir çıkıyor. Öyle bariz bir temizleme belirtisi yok. Hala da istiyor arkadaşlar. Şöyle yapsam bir faydası olmayacak. Diş macunu dönüşüme girse bu kadar içinden <laughs> şey çıkmazdı. Diş macunu çıkmazdı herhalde. Şöyle yaptık. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Evet, şöyle göstereyim tekrardan. Netlerse. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Öteki tarafta farkını yeniden görün diye şöyle yapayım. Zaten yeşillik görünüyor bariz şekilde. Şöyle netliyorum. Netledim. Evet. Şurası ve şurasının farkı. Şöyle telefonda sallanıyor. Heh. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ancak şöyle söyleyeyim. Diş macunum benim bitti. Şimdi diş macunu alıp geliyorum. Evet, yeni macunumu aldım geldim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şunu da açtık. Bu arada video reklam içinde reklam gibi oldu. Sürekli bir marka geçiyor. Oral B'nin şu macununu kullanalım. Evet, silmeye devam ediyorum. Silelim, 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 silelim. Aralarda tabii şöyle işlem olduğu için arkadaşlar bunlar desen değil kabartma. Kabartma olduğu için araları biraz daha özenle yapmak lazım. Ama gördüğünüz gibi yani kir azaldı. Şöyle ilkine göre. Şurada gördüğünüz gibi ilk yaptığımız, ikinci yaptığımız, üçüncü yaptığımız bu tarafla işimiz bitti, bitecek arkadaşlar. Şimdi öteki tarafa geçiyoruz. Size asıl göstermek istediğim yer de burası arkadaşlar çünkü. Gördüğünüz gibi buradaki yeşillikler artık barın barın bağırıyor. Şöyle bir mendil daha alalım. Buna da sürelim. Şöyle. Ve bu taraftan işlemine başlıyoruz. Şöyle biraz sürdüm. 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 Evet, şöyle sürmeye devam ediyorum. Biraz daha macun sürelim. Şuradan da sürüyorum. Neresiydi orası? Heh, şurası. Ve şöyle silmeye devam ediyorum. Bakalım sonuç ne olacak. Burası sanki daha temizmiş gibi ama aslında değil. Daha kirliydi. Evet, işimiz bitti arkadaşlar. Bunun da bu tarafında ilk temizleyişinde bu kadar kir çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir yakından beraber inceleyelim. Şimdi öncelikle netlemeye alıyorum telefonu. Şöyle arkadaşlar, dış kısmın temizliği için bence yeterli. Ancak dediğim gibi bu bizim gözlükler işlemeli, şuralarda tırtıklar var. Yani tam derine nüfuz edemiyor. Nüfuz edebilmesi için bir fırça yardımıyla bence olur. Ancak sonuç böyle arkadaşlar. Az önce yemyeşil gördüğünüz yer üst kısımları temizlemiş. Ancak aralardaki yerlerde işleme yaramamış. O da neden olur? Bence fırçayla geçsek güzel olurdu. Şu an için onu denemedik. Sadece pamuk yardımıyla olduğu için video başlığı pamuğu denemiş fırsatımız oldu. Evet, gördüğünüz gibi. İşe yaramıyor diyemeyiz ama yarama oranına da bir yüzde verecek olursak yüzde elli altmış arası gider gelir. Düz bir şey olsa tabii ki işe yarardı. Ancak bu vaziyetteyken de eldeki malzemelerden bu kadar oldu. Evet, bizden bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler, hoşça kalın. Videonun devamının gelmesi için videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi seyirler, hoşça kalın.